Adana Lezzet Kapısı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle muzlu rulo pasta yapacağız. Tarifimize geçiyoruz. Kreması için tencereye iki buçuk su bardağı süt, dört yemek kaşığı şeker, iki buçuk yemek kaşığı un ve bir yemek kaşığı mısır nişastası ekleyip karıştırarak pişiriyoruz. Yoğun bir kıvam aldıktan sonra ocağı kapatıp içerisine bir yemek kaşığı tereyağı ekleyip çırparak eritiyoruz. dört adet yumurta akına bir fiske tuz ekleyip iyice katılaşıncaya kadar çırpıyoruz. Ardından dört adet yumurta sarısına bir su bardağı şeker ekleyip karıştırıyoruz. İçerisine bir kahve fincanı ılık su, bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilya ekleyerek karıştırmaya devam ediyoruz. bir iki dakika sonra bir su bardağı artı bir yemek kaşığı un ekleyip iyice karıştırıyoruz. Daha sonra çırptığımız yumurta akını içerisine ekleyip bir spatula yardımıyla alttan üste doğru yavaşça homojen hale gelinceye kadar karıştırıyoruz. Elde ettiğimiz pandispanya hamurunu yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine iyice yayıp yüz seksen derece ısıtılmış fırına veriyoruz. Üzeri için bir paket toz krem şantiye yarım su bardağı süt ekleyerek iyice çırpıyoruz. yirmi yirmi beş dakika sonra fırından alıyoruz. Soğuyan kremamıza bir paket vanilya ekleyip çırpıyoruz. üç dört dakika dinlenen pandispanyayı tepsiden alıp ters çevirerek yağlı kağıdı çıkarıyoruz. Yeniden diğer yüzünü çevirip hazırladığımız kremayı üzerine yayıyoruz.
Yatay biçimde kestiğimiz muzları şekildeki gibi yerleştiriyoruz. Boş kalan yerlere damla çikolata ve küçük dilimlenmiş muz serpiştiriyoruz. Pandispanyayı yağlı kağıt yardımıyla kenarından katlayarak rulo hale getiriyoruz. Üzerini hazırladığımız krem şanti ile kaplayıp süsleyerek servise hazırlıyoruz. Herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte buluşmak üzere. Hoşça kalın.